Dinleyin ulan develer!
Kadın komedyenlere kendileri dahil neden kimse gülmüyor? Hayatta kalmaları ve üreme kabiliyetleri iki buçuk milyon yıldır karşı cinsi güldürmelerine bağlı değil de ondan.
E, Erkek arkadaşımla yaşıyorum ben. Var mı başka erkek arkadaşımla yaşayan? <laughs> Yok, güzel, yok. Erkek deniyorum bazen, deniyorum böyle. <laughs> Boş bulunan olur mu diye. Zeka ölçüyorum gibi düşün.
Tamamen teorik ama müthiş mantıklı bir açıklama duymak ister misin? Kadın erkek doğasını anlattığı birbiriyle bağlantılı sekiz bölümlük serinin diğerlerini kaçırmamak için önce takip et, sonra devam edelim. Erkek üreme organları üreme hücrelerinin optimum sıcaklıkta kalması için vücut dışında. Kadın üreme organları da gelişen bebeği en iyi şekilde korumak için karın bölgesinde ve vücudun içinde. Kadınlar kendilerini güldüren erkeklerden neden hoşlanır biliyor musun? Güldüğümüzde karın kasları kasılır ve iç organlarımız sarsılır. Karın kaslarımızdaki bu sarsıntı kadınlarda içerideki yumurtalıkları da etkilediği için hormonları tetikler. Karın kasları kahkahayla kasıldığında kadın için karşı tarafın çekiciliğini arttırır. Yani komik erkeklerin karşı cins tarafından daha çekici ve zeki görünmesini sağlar. Komik dedeleriniz ninelerinizi etkilediği için çocuklar olur. Bu çocuklar babadan komiklik öğrenirse karşı tarafı güldürür ve ürer. Komik olmayan erkekler yalnız ölür. iki buçuk milyon yıl sonra aa, bir bakmışsınız bir taraf daha komik. Kadınların neslini devam güçleri komik olmalarına dayanmıyor. Yani doğada kadınların komik olmasına gerek yok. Erkekler bu iki buçuk milyon yılda kadınların kolay doğum yapabilen, bebek besleme yeteneği ve kanlı canlı olup olmadığına dair seçimler yaptı. Modern çağda kadınlar bu seçimleri kandırmanın yolunu buldu ama komik olmanın yolunu bulamadı. Komik değilseniz zorlamayın. iki buçuk milyon yılda başka neler öğrenmişizdir? Diğer farklar için takip edin.
Burası karışacak, vaziyet alın.